Rabbin, insanları iyi davrandıkları sürece kentleri zulm ile yok edecek değildir. Eğer Rabbin dileseydi insanları tek bir toplum yapardı. Ancak onlar Rabbinin merhamet ettikleri dışında farklı görüşler savunmayı sürdüreceklerdir. Çünkü Allah onları bunun için yaratmıştır. Böylece Rabbinin inkar edenlerle ilgili andolsun ki ben cehennemi cinlerle ve insanlarla dolduracağım sözü gerçekleşecektir. Biz elçilerin haberleri içinde kalbini güçlendirecek olanların her birini sana anlatıyoruz. Bunda sana gerçeğin bilgisi, inananlara bir öğüt ve bir uyarı gelmiştir. İnanmayanlara de ki, bize karşı elinizden geleni yapın. Biz de yapıyoruz. Bekleyin, biz de bekliyoruz. Göklerin ve yerin gaybi Allah'a aittir. Bütün işler O'na döndürülür. Öyleyse sen O'na ibadet et ve O'na güvenip dayan.